Ha, bu arada e, bir gelişme daha oldu tabii, onu da konuşalım. Montella e, milli takım e, teknik direktörü olarak e, seçildi. E, o esnada e, gerçekten, yani ben kendi kaygılarımı da söyleyeyim. Yani bir an için bile olsa o eskinin tortulu e, bir takım teknik direktörlerinin e, isimleri de geçti. Denenmiş, yıllardır denenmiş ve sonuç alınamamış e, bir takım e, isimler de geçti. Tekrar etmemize gerek yok. E, onlardan bir tanesi seçilecek diye bir böyle kaygılandım. Milli takımın şöyle bir bize avantajı var. Biz bize bunu kadın milli takım gösterdi. Voley, kadın e, voleybol milli takımı gösterdi. Yani ülkece bizim böyle başarılara ihtiyacımız var. Yani biz, yani bizim bizi bir araya getirecek olan unsurlar milli takımlar. Yani biz işte e, kulüpler düzeyinde bir araya gelme şansını futbol için söylüyorum. Basketbol ve voleybol için hani bunlar çok birincil derecede önemli değil ama oralarda da var. İşte Efes, Fenerbahçe, işte bir takım teknik direktörlere bağlı, e, koçlara bağlı bir takım gruplaşmalar falan. Bunları e, halletme şansımız yok. Ama milli takım seviyesine baktığımız zaman biz gerçekten coşkuyu yaşayabiliyoruz. O coşku bize farklı motivasyonlar e, kazandırıyor, getiriyor. Ben o yüzden bu milli takım olgusunu önemsiyorum. Hep önemsedim her zaman için. Yani bu milli takım maçları niye var, nereden çıktı bunlar şeklinde diyen arkadaşlarımız da oldu her zaman. Ama ben bir futbolcunun futbol oynayaraktan gelişebileceğine inanan bir kişiyim. Yani Süper Lig'de maç sayısının artmasında bir sakınca, sıkıntı yok. Yani onlar hatta farklı bize opsiyonlar, farklı futbolcuların gelişimini de gösterebilir. Bunlar mutlaka olmalı. Milli takım önemli. Milli takımla ilgili olan şeyde o toplantıda, basın toplantısında Montella plan ve yöntem, metottan söz etti. Yani biz bir yöntem kurgulayacağız. Yönteme bağlı bir futbol kurgulayacağız dedi. Buraları ben düşüneceğim. Yani bu oyun planı, bir takımın planı nedir?
Montella'nın söylemek istediği yöntem, metot, bu ikisinin arasında ne tür farklar var? Çünkü ya bu gerçekten bir aklı başında bir adamın, yani düşünen bir kişinin söylediği bir söz olduğu çok açık. Yani arada hatta işte o farkı da ortaya koyacak bir şekilde açıklama yapması önemli. Ben milli takımların farklı teknik direktörlerin, yani birbirinden bambaşka karakterde özellikteki teknik direktörlerin hele altyapıyla bağlantısının kopmuş bir milli takımın başarılı olacağını sanmıyorum. O yüzden bizim futbolumuzun temel olarak sıkıntılarından bir tanesi her yerde birbirinden farklı anlayışa sahip bir takım futbol ekollerinin veya ekolsüzlüklerin günü kurtaran e, hamlelerle bir şeyler yapmaya çalışması olduğu çok açık. E, buraları bizlerin düzeltmesi gerekiyor. E, yani daha doğrusu bizler derken yani şu bağlantıyı kurmak için bizler e, dedim. Futbol yorumcuları e, kendilerini birçok şeyden muaf hissediyorlar. Yani ben maçımı izlerim, pozisyonumu değerlendiririm, eleştirimi yaparım. Hatta yeri gelirse işte geyik yaparım. Zaten toplumda hani bu geyiğe çok müsait. Aslında futbolun işte şey tarafını, taktik, oyun taraflarını kimse dinlemek istemiyor. Orada nerede gırgır var, nerede bir polemik var. Herkes bununla ilgili. Ben buna bakarım. Evet, yani çok uzun zamandır, yani son otuz yılımızı bu maalesef mahvetti. Yani bizim futbol olarak buralarda olmamızın temel nedenlerinden bir tanesi saha içerisi, evet kesinlikle saha içerisinde sorun var ama saha dışında, yani ben işte iş ortamında arkadaşımla nasıl bir futbol sohbeti yapıyorum? Metrobüste bir araya gelmiş, okuluna giden ya da okulundan dönen genç arkadaşım nasıl bir futbol muhabbeti yapıyor? Üniversitede neler, hangi muhabbetler dönüyor? İşte aklıma gelmiyor yani işte çarşı pazar diyelim. Yani o işte arttıralım. Futbolu çok seviyoruz. Sporu hani bu şey tarafını çok seviyoruz. Ama gerçek anlamda futbol konuşuyor muyuz? Bu konuyu herkesin kendi kendisine sorması gerekiyor. Yani ben e, bu anlamda e, üzerime düşeni e, yerine getirdiğimi e, iddia edebilirim. Çünkü e, gerçek anlamda e, konuşurken, söylerken, yazarken hep bir takım yerlerle bağlantılı olmasına, günübirlik e, cümleler kurmamaya gayret e, gösteriyorum. Bir sonraki aşamada daha iyi olabilir, nasıl olabiliri e, kendi kendime sorguluyorum. Burada Eleştirdiğimiz, yani bir takım taraftarlığımız tabii ki var ve onunla ilgili bir takım şeylerde evet ön plana çıkıyoruz. Onu savunma e, refleksimiz var ama eleştirme refleksimiz de çok güçlü. Yani Fenerbahçe ile ilgili söylüyorum, son beş yıldır herhalde e, oldukça sert eleştirilerde de e, yani bulun, bulunmuşumdur yani. Bu işte arşivlerde duruyor, neler söylediğim, ne, neler yazdığım ortada duruyor. Ama diğer taraftan da elbette onu savunmayla ilgili yer geldiği zaman da ön plana e, çıkıyoruz ister istemez, yani bir taraftarlık e, duygusuyla. Yani bu objektiflik, e, yani o centilmenlik rekabetin dozunu bozar. Yani o ayarını da e, bozar. Yani herkes yani tuttuğu takımın yerinde duracak. Yani herkesin biz ne olduğunu bileceğiz. Böyle ortalardaki muhabbetler, ortalardaki yorumların bize çok büyük bir şeyler katacağını ben inanmıyorum, onu söyleyeyim. Öyle öyle yorumcuların olmasında bir sakınca yok, ihtiyaç da var. Ama hani taraftar yani hangi takımı tuttuğunu ve hangi sahiplerle onun e, sav, şeylerini, e, savlarını e, ortaya koyduğunu da herkesin e, bilmesi iyi olur. E, o yüzden futbol yorumcusuna da gerçekten çok büyük sorumluluk e, düşüyor bence. E, bu toplumun e, biz seviyesini arttıracak, işte az önce saymış olduğum iş yerinde, otobüste, üniversitede, işte bir yerde, kampüste, yani fabrikada o sohbetin niteliğini değiştirecek tarzda bizlerin yorum yapması gerekiyor. Bunlarla birlikte sahadaki organizasyonun da, sahadaki düşünme mantalitesinin de, futbolcunun da mantalitesinin de yukarılara çıkacağını ben inanıyorum ve düşünüyorum. Montella bu anlamda yani benim karşı çıkmayacağım ve destekleyeceğim bir teknik direktör olarak buraya not düşme, düşmemiz iyi olur. Yani federasyon bu anlamda iyi bir tercihte bulunmuştur. Herkesin, yani başta işte yorumcular, spor kamuoyu, futbolcuların kendisine bir süre ne yapıyor diye bir böyle müsaade etmesi gerekiyor. Biliyorum bir takım lobiler var. O lobiler mutlaka başka teknik direktörlerin o pozisyonlara gelmesi için o faaliyetlerini alttan alta devam ettireceklerdir. Bunda kesinlikle ben inanıyorum bunların yapılacağını. Ama aklı başında olan kişilerin yani sadece o milli takımın iyiliğiyle ilgili, yani nasıl daha başarılı olura odaklanan kişilerin bununla ilgili çok daha yapıcı olması gerektiğini, olacaklarını da inanıyorum. E, bugünlük de bu sohbetimiz burada e, tamamlayalım. Bu ortam e, güzel, benim e, iş yerimin e, ortamı. E, daha önce Ege ile yaptığımız e, programlardan biraz e, farklı oldu. Ege'nin e, bu bir iki gün yoğun işi e, olduğu için onu e, izin e, vermiş e, olduk. E, hafta sonu tekrardan e, onunla sohbet programlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, sizlerle tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.